Merhabalar. Doktor Aylin Aker Ayrım'la Sağlık Programı'na hoş geldiniz. Bugünkü program konuğum Doçent Doktor Derman Başaran. Kendisi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, aynı zamanda jinekoloji onkoloji yan dal uzmanı. Hoş geldin Derman.
Merhaba, hoş bulduk. Sağ olun, davetiniz için teşekkür ederim.
Hoş geldin ve çok değerli bilgiler vereceğine eminiz.
Sağ olun.
Bugünkü konumuz da gerçekten herkesin çok yakından ilgileneceği bir konu.
Hı hı.
Konumuz kapalı cerrahi.
Kapalı cerrahi.
Kapalı cerrahi hakkında bilgi vermeden biraz jinekoloji onkoloji hakkında, jinekolojik onkoloji cerrahisi hakkında bilgi vermeni isteyebilir miyiz senden?
Tabii ki, tabii ki. Jinekolojik onkoloji cerrahisi kadın hastalıkları ve doğum tıp branşının bir yan dalı.
Yandı.
İhtisasımızı bitirdikten sonra işte ayrı bir sınava giriliyor. Ve ondan sonra bir 3 yıllık daha bir eğitime tabi oluyorsunuz. Sonra onun bir zorunlu hizmetini yapıyorsunuz.
Hı hı.
Yani belli bir konuda bir miktar daha özelleşmiş bir hekim grubunu temsil ediyor jinekolojik onkoloji cerrahisi.
Hı hı. Yani kadın hastalıkları ve doğum alanında her konuyla ilgileniyorsun.
Evet, evet,
Ayrıca jinekolojik onkolojiyle spesifik olarak ilgilenmek için tabii ki daha detaylı bir eğitim alıyorsun.
evet.
Hı hı.
Evet, yani kadın kanserlerinin tedavisindeki gerekli işte cerrahi ihtiyacı ve hastayı değerlendirecek ihtiyacı karşılamak üzerine bir miktar daha eğitim alıyoruz.
Evet. Hı hı.
Ama temel olarak devamlı kadın hastalıkları ve doğum uzmanı meslektaşlarıyla beraber çalışan bir branş.
Tabii her konuyla. Hı hı. Şimdi hastalarımızın en çok kafasını karıştıran konu, bir ameliyat söz konusu olduğunda açık cerrahi mi, kapalı mı cerrahi, kapalı cerrahi mi, ne zaman kapalı cerrahi, ne zaman açık cerrahi, bunların birbirine avantajı, dezavantajı var mıdır?
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Öncelikli olarak kapalı cerrahi ile kastettiğimiz şey nedir?
Evet, kapalı cerrahi ile kastettiğimiz şey işte küçük delikler kullanarak açık cerrahideki büyük kesilerin yerine vücuda işte 12 mm ile 5 mm arasında değişen küçük delikler yaparak oradan işte bir takım kamera sistemleri yerleştirerek yaptığımız ameliyata diyoruz kapalı cerrahi. Temel olarak iki tip kapalı cerrahi var. Bir laparoskopik, diğeri de robotik cerrahi.
Laparoskopik cerrahi hastalarımız çok biliyor, artık aşinalar. Yani genel cerrahlarda, ürologlarda, bütün cerrahi branşlar laparoskopik cerrahi kullanıyor ama robotik cerrahi çok daha yeni bir teknoloji.
Evet, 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 evet. Doğru. Robotik teknoloji biraz daha yeni.
Hı hı.
Robotik teknoloji aslında bakarsanız laparoskopik cerrahiyle hemen hemen aynı şey. Gene laparoskopide olduğu gibi bir takım küçük delikler yapıyoruz. Ama burada laparoskopide cerrah direkt hastanın yanında o aletleri yönetirken robotik cerrahide bir robotu bağlıyoruz o açtığımız deliklere ve cerrah başka bir konsoldan yönetiyor. Bir takım kendine has avantajları mevcut laparoskopiye göre. Biraz daha yakın büyütmede çalışıyorsunuz. Üç boyutlu görüntü ve işte robotun
Aslında bunlardan biraz bahsetmeni istiyorum. Yani mesela hastalarımız büyük bir kesiden daha geniş bir görüş alanı sağladığımızı düşünüyorlar.
Hmm, hmm, evet,
Daha kolay ulaşılabildiğini, yani kitlenin bütünüyle daha kontrollü çıkarılabildiğini düşünüyorlar.
evet, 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 evet.
Yani biraz Bunlar hakkında aslında bilgi vermeni istiyorum.
Evet. Evet. Doğru, doğru. Öyle bir şey var aslında bakarsın. İşte hocam kapalı ameliyatla da ben genelde kanserle uğraştım. İşte kapalı ameliyatla da tam temizlenebilecek mi? Evet, temizlenebilecek. Bazen daha iyi, daha avantajlı oluyor. Dolayısıyla açık cerrahiye göre bazı üstünlükleri de var kapalı ameliyatların.